Gir benim gibi yarım, alıştır biraz vücuduna sür, kafanı ıslat, öyle hemen bir anda soğuk suya girme.
Bura balçık.
Geliyor. Buradan sonra rahat ya, biliyorsun yani yine kum gibi yani çamur. <laughs> Gitme, alıştır dedik sana. Hadi yüz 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 yüz, kulaç at. Kulaç at, ısın.
Oğlum burada balçık.
Ha, bir şey olmuyor o da ayakta. Hadi yüz öpten hadi. Hadi.
Çok soğuk lan. Oy böbreğim var.
Hadi Murat hadi.
Oy. Böbreğim var. Karaciğerim var.
İlacımız var, Her şeyimiz var.
Oy, akciğerlerim var.
Bütün yorgunluğum gitti var ya.
İğneler batıyor.
Ayağımdaki bütün ağrılar gitti.
Oy.
Oh.
Oğlum hala alışamadım. Nasıl? Ne zaman?
Alışırsın, alışırsın. Zahmet olmazsa biraz da şu